Ermenistan, 10 Kasım Üçlü Anlaşması'nın ardından Azerbaycan ile barış anlaşması yapmak yerine süreci uzatarak yeniden toparlanmak için zaman kazanmaya çalışırken, gün aşırı da Azerbaycan ordusuna saldırılarını sürdürüyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin yeni bir saldırı gerçekleştirdiğini duyurdu. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Ermeni Silahlı Kuvvetleri birliklerinin, Kelbecer ilinin İstisu yerleşim yeri bölgesindeki Azerbaycan ordusu mevzilerine ateş açtığı belirtildi. Azerbaycan ordusu birliklerinin Ermenilerin açtığı ateşe anında misliyle karşılık verdiği, Ermeni ateşinin bastırılarak, gerekli tedbirlerin alındığı bildirildi. Azerbaycan Kızılay'ı tarafından Ağdam Hankendi yoluna gönderilen 40 ton insani yardım, Hankendi'ye ulaştırılmak üzere Rus barış güçlerinin arabalarına yüklendi. Aç olduklarını ve ekmeğe ihtiyaçları olduğunu iddia eden Ermeni ayrılıkçıların, Rus barış güçlerinin araçlarını bloke ederek geri dönmeye zorladıkları bildirildi. Azerbaycan Kızılay'ının Ağdam Hankendi yolu üzerinde gönderdiği insani yardımları engellemek için toplanan Ermenilerin, Ruben Vardanyan'ın örgütünün üyeleri olduğu kaydedildi. Azerbaycan Kızılay Derneği Başkanı Novruz Aslan, Azerbaycan Kızılay'ının Karabağ'da yaşayan Ermeni asıllı vatandaşlara gönderdiği insani yardım kargosunun ulaştırılması amacıyla görüşmelerin sürdüğünü belirtti. Teknik sorunları çözdükten sonra yardımı uygulayacaklarını belirten Aslan, barış güçleriyle düzenli görüşmeler yapılıyor. Ortaklarımız da süreci takip ediyor ve gerektiğinde sürece katılabiliyorlar. Bu sorunun yakın zamanda çözüleceğine inanıyorum diye konuştu. Diğer yandan Azerbaycan'a danışmadan ve izin almadan Fransa tarafından Hankendi'deki Azerbaycan Ermenilerine gönderilmek istenen 10 yardım tırı Azerbaycan tarafından geri gönderildi. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Azerbaycan, Karabağ'daki Ermeniler için Fransa şehirlerinden gönderilen ve Azerbaycan ile şartlı sınıra ulaşan 10 tır dolusu insani yardıma izin vermeme kararı aldı denildi. Bir süre sınırda bekleyen Fransız sözde yardım tırları, geri dönerek Gorus şehrine dönüş yaptı. Fransa, Azerbaycan ile görüşmeden provokasyon amaçlı sözde 10 yardım tırını ilk olarak Ermenistan'a gönderdi. Paris Belediye Başkanı'nın da yer aldığı iddia edilen yardım tırları daha sonra Erivan'dan Laçın koridoruna gönderildi. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tehdit eden Fransa, Agit Minsk grubu üyesi olarak da yaklaşık 30 yıl Ermenilerin işgalinin sürmesine destek verdi. Azerbaycan Vatanseverlik Savaşı'nda işgal altındaki topraklarını kurtararak Agit Minsk grubunun sona erdiğini açıklayarak, Ermeni destekçisi grubu dağıttı.
Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova da Fransa'nın kimseye danışmadan provokasyon amaçlı gönderdiği yardım tırlarıyla ilgili değerlendirmede bulundu. Zaharova, Moskova, Rusya'nın Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki ilişkileri normalleştirme çabalarıyla çelişmeyen, onları tekrarlamayan veya baltalamayan her türlü girişimi memnuniyetle karşılıyor. Öte yandan Fransa'nın bu alandaki faaliyeti herkes tarafından biliniyor. Bu tür arabuluculuk çabaları çerçevesinde, çatışmanın her iki tarafının konumunun dikkate alınması gerekmektedir. Bu olmadan, zaten hararetli durumda olan herhangi bir ilerlemeye inanmanın anlamı yok dedi. Rus askeri uzman Igor Korotchenko, Azerbaycan'ın Hankendine insani yardım olarak kamuoyuna kimin kim olduğunu gösterdiğini açıkladı. Azerbaycan'dan insani yardım göndermenin, sağlıklı ve sorumlu bir devletin sağlıklı bir jesti olduğunu belirten Rus uzman, ayrıca Bakü, Karabağ'ın Ermeni nüfusunu kendi vatandaşı olarak gördüğünü defalarca açıkladı. Azerbaycan kimin kim olduğunu gösterdi. Sorunun Laçın yolunun abluka edilmesi değil, Karabağ Ermenilerine yiyecek sağlamanın bir yolu olduğu dünya kamuoyuna mümkün olduğu kadar gösteriliyor. Mesele, ayrılıkçıların Azerbaycan topraklarının bu bölümünü kendi kontrolleri altında tutma ve orada asalaklığı sürdürme ve ticari dolandırıcılık yapma yönündeki alaycı arzularıdır. Ermeni vatandaşlar bu gasp edilen çetenin rehinesi gibi hareket ediyor dedi. Bakü'nün ilişkilerin normalleşmesi için yeniden barış elini uzattığını anlatan Rus uzman, fakat görünen o ki bu barış eli yine reddedilecek. Ayrılıkçılar halkın ihtiyaçlarıyla ilgilenmiyor. Tüm bu gösterinin arkasında Erivan'daki ve uluslararası Ermeni diasporasındaki ayrılıkçılar ve intikamcı güçler var. Kendilerini daha da zenginleştirmelerini sağlayacak bu ayrılıkçı bağlılığı sürdürmekle ilgileniyorlar. Eminim ki Karabağ'da yaşayan Ermenilerin çoğunluğu Azerbaycan'dan insani yardım almaktan mutluluk duyacaktır. Ancak bölücü liderlerin onları manipüle etmesi ve korkutması nedeniyle bu fırsattan mahrum kalıyorlar. Ayrılıkçıların iddia ettiği gibi, Karabağ'ın Bakü tarafından kontrol edilmeyen kısmında insani bir felaket meydana gelmişse ve sıradan insanların Azerbaycan'dan yardım alması yasaklanmışsa, bu nedir? Gönüllü açlık grevi, belki kendi kendini soykırım veya kendi kendini abluka. Ayrılıkçıların, radikallerin ve Ermeni yetkililerin Ermeni halkını korkuttuğuna eminim, aksi takdirde nüfusun Azerbaycan'ın yasal alanına yeniden entegrasyonu daha hızlı gerçekleşir ve Karabağ Ermenileri Azerbaycan'dan gelen her türlü yardımı kabul eder. Çünkü normal yaşamak istiyorlar diye konuştu. Azerbaycan ordusundan emekli Albay Üzeyir Caferov, Karabağ'daki ayrılıkçı Ermenilerin her gün 3 öğün beslemesi gereken 10.000 silahlı adam olduğunu belirtti.
Karabağ çevresinde oynanan oyunların birçok şeyi açıklığa kavuşturduğunu ifade eden Caferov, bazı ülkelerin bunu kendi çıkarları için kullandığını, bu ülkelerden birinin de Fransa olduğunu belirtti. Fransa'nın Azerbaycan'ın hava sınırlarını ihlal ederek Karabağ'a insani yardım göndermek için Ermenistan'dan açmak istediği hava koridorunun detaylarına değinen Caferov, bana öyle geliyor ki, devlet başkanı gerekli olanı Fransız liderin dikkatine sundu. Fransa'nın gösteri yapması, Ermenistan'dan Karabağ'a uçak seferleri yapması mümkün değil. Çünkü Azerbaycan'ın hava sahası Azerbaycan'ın hava kuvvetleri ve hava savunma sistemleri tarafından korunmaktadır. Böyle bir girişim olursa Azerbaycan kesinlikle seyirci kalmayacaktır dedi. Fransa'nın Karabağ'a hava sahamızdan insani yardım getirme isteğinin sadece bir gösteri olduğunu aktaran Caferov, ayrıca Erivan'dan Spayka tırlarıyla Karabağ'a getirilen insani yardım yükleri de durumun normalleşmesine hiçbir şekilde hizmet etmiyor. Azerbaycan Kızılay'ının gönderdiği paketin biraz kaba olduğunu düşünüyorum. Çünkü kargo Bakü'den ayrılmadan önce konunun Rus barış güçleriyle görüşülmesi gerekiyordu. Ama baktığımızda gerçeğin farklı olduğunu görüyoruz, Rus askeri heyetimizdeki üyelerin telefon numaralarını alıp bekleyin diyor. Şimdi Fransızlar da aynı şeyi yapıyor. Azerbaycan zaten malları gönderdi. Yolu açsınlar, insani yardım götürsünler. En az 40 ton unlu mamul var diye konuştu. Karabağ meselesinin yeterince istismar edildiğini anlatan Caferov, bölücülerin 8 aydır aç ve perişan olduğu iddia ediliyor ancak bölgede henüz bununla ilgili tek bir ölüm yaşanmadı. Ayrıca günde 3 kez beslenmesi gereken yaklaşık 10.000 silahlı adam var. Fransa'nın yaptığına gelince, bu adımlar nafile ve anlamsızdır. Bana göre İlham Aliyev ile Emmanuel Macron arasındaki telefon görüşmesinde bu konular ele alındı. Paris kendisi için bencildir. Nasıl olur diye düşünüyor, ben BM Güvenlik Konseyi'nin 5 asıl üyesinden biriyim ama Azerbaycan benim sözümü dinlemiyor. Sınırlarını kapatmak Azerbaycan'ın egemen hakkıdır. Madem Fransızlar Ermeniler için bu kadar endişeleniyorlar, Erivan'dan Karabağ'a insani yük taşımak yerine Karabağ Ermenileri sınırı geçip Ermenistan'a girsinler ve Fransızlar onları Fransa'ya götürüp Ermenilerle ilgilensinler dedi. Öte yandan Azerbaycan'ın Lübnan'daki Büyükelçiliği Ermenilerin saldırısına uğradı. Lübnan'da Azerbaycan Büyükelçiliği önünde protesto gösterisi yapan yaklaşık 50 Ermeni saldırgan, Büyükelçilik idari binasının etrafındaki çitlere içinde boya bulunan şişeler attı. Büyükelçilik binasında hasarlar oluşurken, Büyükelçilik personelinin zarar görmediği açıklandı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Lübnan'a nota verirken, Büyükelçilik binasının güvenliği artırıldı.